Merhabalar arkadaşlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine birbirinden güzel kaktüsler satışta olacak. Her ne kadar kaktüslere ve sukulentlere aşık olsak da arada böyle yaseminler de olsun istedim mis kokularıyla. Belki siz de benim gibi seviyorsunuzdur. Bu hafta yaseminlerimiz de satışta olacak. Şöyle dostlar, güzel kaktüslerimiz var biliyorsunuz. Bakar mısınız, yanında yavruları da var. Yeni yavrular da çıkarmaya devam ediyor. Az sayıda kaldı, bilginiz olsun, son adetler. Şöyle bakın, çömlek saksıda kıpkırmızı dikenleriyle güzel bir kaktüsümüz var. Şurada pembe iri çiçekli millilerimiz var. Bakır kaşıklar arkadaşlar. Kalanço bakır kaşık. Gayet güzeller. Burada melolarımız var. Klasik melolar. Şöyle son iki adet bir renkten üç renk bir adetten yılbaşılarım var. Burada Tacitus belluslarım. Son bir tane bebek parmağım kalmış. Şöyle de bir havortiye türüm var. Burada hortis kaktüslerimiz var. Bakın 10,5'luk saksıda gayet güzeller. Şöyle diğer renk yılbaşımız da burada. Şurada da arkadaşlar sukulentlerimiz. Sukulentlerim az bu ara. Genelde kaktüs getiriyorum. Şöyle bakın, garnet lotuslarım var arkadaşlar. Mosmor olan harika bir krasula türüdür. Burada kristat kaktüslerimiz var. Bu arada kaktüslerimizde indirim var arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın şu şekilde fiyatlar değişik. Bu hafta çarşamba, perşembe Instagram'da canlı yayında satıştayız. Ve dediğim gibi bakın hepsinde indirim var dostlar. İndirimleri kaçırmak istemiyorsanız canlı yayına hepinizi bekliyorum. Şöyle bakın aşağıda yine mix kaktüsler buldum arkadaşlar. Ama formların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten muhteşem formdalar. Hepsi çok güzel. Bakın şöyle kaktüsün güzelliğine bakın. Çok güzeller. Şu da aynı şekilde. Fockea edulisler arkadaşlar. Bakın şöyle turuncu çiçek açan muhteşem bir türdür. Bonsai olarak büyütülür. Geçen hafta bu türden gelmişti. Fakat birçok arkadaşıma yetmedi, tükenmişti. Birçok arkadaşım tekrar getirir misin dedi. Bugün seraya gittim. Bir tane bir viyol varmış. Tabii ki bulunca hemen aldım getirdim. Çok güzeller, bakın dalları uzun uzun. Ve arkadaşlar bakın ne buldum. Gerçi bu hani değişik bir bitki değil. Madagaskar.
Ama bakın arkadaşlar o kadar güzel ki. Görüyor musunuz? Bir sürü dalı var. Hepsi bu şekilde. Hepsini tek tek elimle seçtim. Bakın şöyle. Hepsi dallı budaklı. Genelde bu tek dal olur. Böyle dallısını bulmak çok zor olur. Hepsi bu şekilde muhteşemler. Çok çok güzeller. Ve hemen şöyle yukarıya sizi getirdim. Burada nelerimiz var? Burada şöyle elimde bazılarından birer ikişer adet kalan. Şöyle bakın burada da palmiyen var. Bakın bu böyle tek gitmiş. Şuradaki kaktüslerin hepsi indirimde arkadaşlar. Şöyle bakın buralarda. Şöyle gösterebildiklerimin fiyatlarını göstereyim arkadaşlar. Bakın. Fiyatlar bu şekilde. Hepsi indirimde, üstlerinde fiyatları. Şöyle bir tane sarı renkli, tomurcuklu, kıvırcık atlasım var. Almak isteyen arkadaşım varsa. Ve dostlar sprey kaktüs isteyen arkadaşlarım vardı. İki boy getirdim. Şu şekilde bakın. Sarmalları gerçekten muhteşem. Almak isteyen arkadaşlar için az sayıda var. Şöyle bu kısımda mixlerim var. Şurada melolar var. Bunlar şapkasız melo. Yine burada mixlerimiz var. Farklı türler. Şöyle eşinolarım var. Bakar mısınız güzelliğine? Şöyle rebutyalardan son 3 adet kalmış. Teprom'dan son bir adet. Yine bu teprolar bakın indirimde. Şöyle Judim son bir adet kaldı. Şurada Perişatos kaktüslerim var. Yine onlar da indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen size alt rafa indiriyorum. Burada da arkadaşlar kalançolarımız var. Bakın gollumlar. Kalanço gollum yalnız bu. Şurada fantastiklerim var. Kocaman kocaman saksılarda arkadaşlar. Gayet güzel formdalar. Şöyle bir kalançom var. Bu da çok güzel. Bunlar devasa oluyor. 1,5-2 metreye kadar boylanabilen bir tür. Burada walking kalanço dediğimiz türümüz var. Şöyle bakın kol uzatır. Üstünden yavru verir. Yavruları zaten oldukça belirgin. Şurada zikzak kaktüslerimiz var. Şöyle bir türüm var arkadaşlar. Bakın bunun fiyatı da gayet uygun şu anda şu şekilde. Hemen sizi bir diğer rafa getiriyorum. Burada da nelerimiz var? Az sayıda kaldı arkadaşlar birçok türden. Şöyle bakın hepsi indirimde. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yine şurada bikolorlarımız var. Şöyle fukuryolarımız var. Formları gerçekten çok güzel.
Yine burada fiyatlara bakar mısınız? Muhteşem fiyatlarla diyebilirim. Şöyle. Burada yine bir cimno türüm var. Bu da özel türlerden, bilginiz olsun. Şöyle bir cimnom var. Buradaki kaktüsüm arkadaşlar yeşil çiçekli. Şöyle Echino'nun türlerinden. Bundan bir viyol daha getirdim bu hafta, bilginiz olsun. Almak isterseniz. Şöyle aşı kaktüslerim var. Son 4 adet kaldı elimde. Yine burada suluca rebutian var. Burada da arkadaşlar şu melon bitmişti. Bir tane sepet iptali var. Bir tane kaldı. Onlar da indirimli fiyattandı. Şöyle dostlar, bakın fiyatlarımız gerçekten güzel indirimdeler. Burada da obesalarım var. Şu şekilde obesalarımızın hepsi kendine has, farklı desendeler. Hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Burada stene kaktüsüm var. Son 2 tane kalmış elimde. Ve şöyle arkadaşlar sanseveriyalarımız var bakın. Şu şekilde farklı boydalar. Ve şöyle bir türüm daha var. Ve arkadaşlar bu kalançolarımızdan da son adetler. Şöyle bakın. Kocaman kocamanlar, dev saksıdalar. Bu şekilde XX large melolarımız arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük olduğunu şöyle göstereceğim yine size. 8,5'luk saksıda kaktüsümüz. Şöyle bakın arkadaşlar. O kadar büyük ki hani büyük değilmiş gibi görünüyor belki ama kameradan 10,5'luk saksıda. Ama bakın kaktüsün durumunu görüyorsunuz. Oldukça büyük, dev gibi bir kaktüs. Bundan da son 4 adet var elimde. Almak isterseniz kaçırmayın diyebileceğim türlerden dostlar. Bu hafta fazla türüm yok arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz benim yerim kısıtlı. Öncelikle biraz elimdekileri eritmem lazım. Raflarımda yer açmam lazım. Daha sonra yeni türlerde daha fazla türde getireceğim. Ama şu an elimdekiler erimeden maalesef ki getirme şansım yok. Çünkü yerim yok arkadaşlar. Ama şunun dikenleri gerçekten görülmeye değer diyebilirim. Evet dostlar, bu haftalık benden bu kadar. Çarşamba, Perşembe günü saat 20'de Bir Dünya Kaktüs Instagram adresinde canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum. Çayınızı kahvenizi alın. Buyurun gelin sohbete katılın, en azından sohbet etmiş oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.